Medikal Park, herkes için sağlık.
Şimdi öncelikle aday adayı arkadaşlarımızın yapacakları müracaatlarda şu hususlara dikkat etmeleri gerekiyor. Özellikle il belediye başkan aday başvuruları bizzat yazılı olarak genel merkez veya genel merkeze iletilmek üzere il başkanlıklarına teslim edilecektir. İlçe ve belde başkan aday adaylıklarının başvuruları bizzat yazılı olarak il başkanlıklarına veya il başkanlıklarına iletilmek üzere ilçe başkanlıklarına yapacaklardır, yapılacaktır. İl Genel Meclisi ve Belediye Meclis üyeliği aday adaylıkları ise yine İl Genel Meclisi ve Belediye Meclis üyelikleri bizzat yazılı olarak ilçe belediye başkanlıklarına yapılacaktır. Şimdi burada başvuru şekli şu şekilde olacaktır. Adaylık başvuruları her seçim türüne göre hazırlanıp teşkilatlarımıza gönderilen aday başvuru formları doldurulmak suretiyle yapılacaktır. Formlar gerektiğinde fotokopi ve benzeri yollarla çoğaltılabilecektir. Yine internet sitelerinde yer alan formlar da bu başvurularda kullanılabilecektir. Başvuru formları ile ilgili olarak teşkilat kademelerince gelen evrak kayıt defterine tarih, sayı, numaraları kaydedilecektir. Ve alındı belgesi imzalanarak ve mühürlenerek bu işlem bu şekilde yürütülecektir. Yine aday adaylarımızın başvurularında aidatlarını yatırdıklarına dair makbuz da teslim edecekleri başvuru formuna eklenmek suretiyle yine bizlere teslim edilecektir. Ayrıca yine adaylık için istifası zorunlu olan teşkilat yönetim kurulu başkan ve üyeliklerinin istifa dilekçeleri yine tarafımıza verilecek ve evrak kayıt defterine kaydedilecektir. Buralarda tarih ve sıra numarası da yine burada belirtilecektir. Burada istifa eden arkadaşlarımızın dilekçelerinin fotokopileri başvuru formuna eklenecektir. Şimdi burada kısaca başvuru şartlarıyla ilgili olarak e, biraz bilgi vermek istiyorum. Mahalli idareler seçimlerinde adaylık başvurusunda bulunacak adayların adaylık için kanunda öngörülen şart ve nitelikleri taşımaları gerekiyor. Adaylık başvurusunda bulunan kimselerimin, kimselerin partimiz üyesi olmaları zorunlu değildir. Hani parti üyemiz hali hazırda olmayan arkadaşlarımız da adaylık, aday adaylığı başvurusunda bulunabileceklerdir.
Bir de aday olamayacak arkadaşlarımız için şunları söyleyebiliriz. Kanuni şartları taşımayan adaylar, arkadaşlar aday olamayacaklardır. Tüzüğe, tüzüğe göre yetkili parti disiplin kurullarının kararı ile partiden ihraç edilenler aday adayı olamayacaklardır. Tüzüğün elli sekizinci maddesine göre ihraç kararı gerektiren bir fiil nedeniyle işten el çektirilenler aday adayımız olamayacaklardır. Partimiz milletvekilleri, il ve ilçe başkanlıklarının birinci ve ikinci derecede kan ve sıhri hasımları yakını olduğu milletvekillerinin seçim çevresinden, il veya ilçe başkanlarının görev yaptığı il veya ilçeden aday olamayacaklardır. Adaylık için istifası gereken teşkilat mensuplarımız şunlardır. Belde başkan ve yönetim kurulları aday adaylığını düşünüyorlarsa istifa edeceklerdir. Yine ilçe başkanları ve yönetim kurullarından aday adaylığını düşünen arkadaşlarımız da istifa etmek zorundadırlar. İl başkan ve yönetim kurulu üyeleri de yine aday adaylığını düşünüyorlarsa istifa etmek durumundalar. Asıl ve yedek üyelerinin, bunlar kadın kolları ve gençlik kolları dahildir. Disiplin Kurulu ve Demokrasi Hakem Kurulu asil ve yedek üyelerimizin de görevlerinden istifa etmeleri zorunludur. Yani burada teşkilatlarımızdan aday adaylığını düşünen arkadaşlarımızın bulundukları görevlerden istifa etmeleri gerekiyor. Yine şurada e, şu da önemli, bunu hemen söyleyelim. Halen belediye başkanları, belediye ve il genel meclisi üyeleri olarak görev yapmakta olanlar tekrar aday adayı olmak için istifa etmek zorunda değillerdir. Yani bu arkadaşlar görevlerini yürütürken aday adaylığı başvurusunda bulunabileceklerdir. Burada kısaca benim e, aktarmak istediğim bunlardır. Bu aday adaylık sürecinin ben bütün aday arkadaşlarımıza, aday aday arkadaşlarımıza, Elazığ'ımıza, ülkemize, partimize hayırlar getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum.